Saat kaç olmuş, bu ödevlerden kaçış yok. Otur bakayım, otur otur otur.
Bıktım ya bıktım. Hadi otur da sana bir çözüm bulayım.
Söyle bakayım.
Bir günlüğüne seninle yer değiştireceğiz. Sen çocuk olacaksın, ben de baba.
Tamam, hadi deneyelim.
Sümeyye kızım sen oyun mu oynuyorsun? Gel hadi ödev yapalım.
Ya bana ne ya? Ya benim ödevim bitti.
Nereye bitti? Okuldan geldiğinden beri telefon oynuyorsun. Bitecek o ödevler, bitecek.
Of ya, gitti mi? Ha gitti, kalk kalk kalk.
Kızım sen daha ödevini bitirmedin mi? Otur şuraya, her gün bıktırdın beni. Çabuk bitir yoksa bir daha aşağı salmam.
Ya yoruldum ya. Dip dibi dip dip. Aha geldi.
Bak hala oyalanıyor ya.
Ee, uykum geldi.
Uyku uyku yok, bu ödev bitecek.
<laughs>
Oynarken hiç hasta değilsin, çabuk hadi.
Dın dın dın.
Bak yine ödevden zılmış, kalk.
Aha çikolata yiyeyim.
Ben sana yemekten önce çikolata yok demedim mi? Dur bir dakika, gel gel. Nasıl çocukluk kolay mıymış?
Created with free version for non-commercial use.
Vazgeçtim, al kitabı.